5 rakamı yönetim işlerinde neden önemlidir? Yönetmede 5 rakamının önemi büyüktür. Peki yönetim sistemlerinde 5 rakamı neyi ifade eder? Mesela dünyada futbolun en hararetli yaşandığı ülkelerde 5 tane şampiyon adayı veya şampiyonluğu etkileyen takım vardır. Medyada sürekli bunların haberleri yapılır. Sürekli bu takımların maç pozisyonları incelenir. Sürekli bu takımların gürültüleri, tartışmaları konuşulur. Gördüğünüz, dinlediğiniz tüm spor yorumcuları onların adamıdır. Maçlarda tüm hakem hataları sanki sadece bu 5 takımda oluyormuş gibi köpürtülür. Geri kalan küçük takımların başına, pişmiş tavuğun başına gelen şeyler bile gelse asla konuşulmaz. Bunlar birbirlerine sürekli saldırırlar, birbirlerini mahkemeye verirler, birbirlerine ağır hakaret ederler, birbirleri için söylenmedik söz bırakmazlar. Birbirlerini düşmanlık ve hainlikle itham ederler. Sonra bir bakmışsınız can ciğer, kuzu sarması arkadaş olmuşlar. Meğer arka planda birbirleri ile ortak bir sürü ticaretleri varmış. Peki taraftarlarının varlığı ve çokluğu ile ayakta duran bu yönetimler neden böyle yapar? Kirli yönetimler böyle yapar. Pis işler çeviren yönetimler böyle yapar. Adaletsizlikle, haksızlıkla, yanlış işlerle belli konumlarda olan yönetimler böyle yapar. Hem konumlarını korumak hem de başka pis ve yanlış işlerini perdelemek için böyle yaparlar. Futbol sadece asla futbol değildir. Futbolda bugün en çok kazananlar bahis şirketleri, futbol yöneticileri ve onların rahat rahat kazanmalarının yolunu yapan, yolunu açan komisyonculardır. Medyadaki trollerine sürekli futbolcuların kazandıklarını konuştururlar ki milletin ağzına sakız olsun. Asla arkada kendi ceplerine indirdikleri çok daha büyük rakamlar konuşulmasın diye. Aslında konu sadece bu değil. İnsanlara sürekli 5 takım üzerinden algı yapıyorlar ki bütün toplumu, bütün hakem ve federasyon camiasını, bütün adalet sağlayıcıları psikolojik olarak baskı altında tutmak için bunu yapıyorlar. Neden bunu yapıyorlar? Çünkü insanları bir taraf olmaya zorluyorlar. Bu ligde şampiyon sadece bu 5 takımdan biri olacak diyorlar. Bu ligde şampiyonu sadece bu 5 takımdan biri yapacaksınız diyorlar. Bu ligde taraftarı en çok olan bu 5 takım olmalı diyorlar. Kimin şampiyon olduğunun ya da kaç kere olduğunun önemi yok. Hepsi kazanıyor zaten. Hem de çok kazanıyorlar. Fakat sadece futbolcuların kazandıklarıyla milleti oyalıyorlar. Eğer kimin şampiyon olduğunun bir önemi olsaydı şampiyon olduktan sonra takımı bozarlar mıydı? Değerlenen futbolcularına satarlar mıydı? Daha iyilerini alıp şampiyon takımı daha da güçlendirmeleri lazım değil miydi? 40 yılda bir şampiyon olan takımlar bile takımlarını bozuyor, değerlenen futbolcularını satıyor ve tekrar 40 yıl sonra şampiyon olacak seviyeye yeniden dönebiliyorlar. Sizce bu dönen dümenleri anlatmıyor mu? İşte futbolda bütün gürültüler bunlar için çıkarılıyor.
Sadece futbolda değil, taraftarı olan tüm sistemlerde genelde durum böyledir. Mesela siyasette. Dünya siyasetine baktığınız zaman 5 güç görürsünüz. Amerika, Çin, Avrupa, Rusya, Japonya. Dünya siyasetine bunlar karar veriyor. Nerede o 2 milyar nüfusa sahip Hindistan? Yok. Nerede yeraltı kaynaklarıyla dünya ekonomisinin dinamosu olan koca Afrika kıtası? Yok. Nerede dünyanın en çok petrol rezervine sahip Güney Amerika? Yok. Nerede şu anda dünya petrol ihtiyacını karşılayan Arap coğrafyası? O da yok. Ülkelerin siyasetlerinde de aynıdır. Gündemde sadece 5 tane figür vardır. Veya 5 ayrı görüşü temsil eden siyaset vardır. Çünkü ülkelerini bizzat 5'e kendileri bölmüştür. Ve toplumlarını kendilerine mecbur ve muhtaç etmişlerdir. Çünkü bütün muslukların başlarında da onlar vardır. Onların kavga etmeleri, birbirlerine küfür etmeleri, namusları, haysiyetleri, şerefleri, onurları üzerine yemin edip tutmamaları, birbirlerine zulüm ediyormuş gibi görünmeleri birer siyasi mücadele değil, mağduriyet edebiyatıyla birbirlerini parlatma ve sisteme daha iyi hizmet etme çabalarının göstergesidir. İnsanların böyle düzenlere karşı yapabilecekleri çok bir şey yok. Çünkü insanlar her taraftan kuşatılmış durumda. Siyaset ile, medya ile, ekonomi ile kuşatılmış durumda. Dünyada aslında bütün insanlara yetecek kaynak var. Fakirliğin ve açlığın olmadığı bir dünya yaratma aslında zor değil. Fakat bu firavunlar doymuyorlar. İnsanların yapabileceği iki şey var. Birbirlerini uyandırmak ve bu firavunları tanrı edinmemek. Ayağımızı yorganımıza göre uzatacağız. İhtiyaçtan fazlasını paylaşmasını öğrenmemiz gerekiyor. Faize para yatırıp onların düzenini beslememek gerekiyor. Gayrimeşru ilişkilerin yaşanmaması gerekiyor ki toplum olarak çürümeyelim. Kumar ve türlerinin oynanmaması gerekiyor ki onların değirmenlerine su taşınmasın. Birbirimize zarar verebileceğimiz alışkanlıklarımızı birbirimize zarar verebilecek zamanlarda ve mekanlarda kullanmamak gerekiyor. Bazen bu alkol olur, bazen iki çift söz olur. Yönetenlerin ve yönetilenlerin olduğu bir sistemde mutlaka yönetimsel araçların içine girmek gerekiyor. Yoksa aptalların, çakalların ya da doymak bilmeyen çıkarcıların yönetiminde kalırız. En zoru da bu süreçte onlara benzememektir. Sizden bizden demeden adaletsizliklere tepki koymamız gerekiyor. Zorla, faşistçe kendi dünya görüşümüzü başkalarına dikta etmememiz gerekiyor. Çözüm bunlar. Bilmem tanıdık geldi mi? Bunları yapmak zor çünkü bunlar aynı zamanda bedel ister. Hepsini yapmaya kalktığınızda muhtemelen en kötü insan ilan edilme durumunuz var. Ama hayatı anlamlı kılan da bunlar için yaptığınız mücadeleler olduğunu hiç unutmayın. Öbür türlü karşı çıktığınız o 5 figür de size değersiz, işe yaramaz, amaçsız, asalak gözüyle bakıyor ve bakacak.